Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Hepinize Antalya'dan sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız arkadaşlar işte mevsimsel biraz rahatsızlığım şu aralar. Aslında pek olmuyordum geçen yıllarda. Çünkü geçen yıllarda ben maskesiz kalabalığa gitmiyordum. Kış aylarında özellikle. Mesela hastaneye gidersen maskesiz gitmiyordum. Böyle kalabalık ortama, düğüne falan gidersen maskesiz gitmiyordum. Bunun da birçok faydasını görmüştüm arkadaşlar. Bu yıl biraz bunu ihmal ettim ve hemen ilk etapta mevsimsel hastalığa, yani grip, nezle neyse o tür hastalığa maruz kaldım. Onun için aslında kışları maskeyle dolaşmak önemli bence. Toplu taşımaya biniyorsanız, hastaneye gidiyorsanız, yani kalabalık bir ortama gidiyorsanız arkadaşlar böyle maskeyle gitmesi daha doğru bence. Geçen yıl bunlara çok dikkat ediyordum ve hiç rahatsızlanmamıştık bu anlamda. Bu yıl biraz ihmal ettim ve hemen hastalandım. Neyse arkadaşlar, artık olan oldu. Şimdi gelelim bizim bugün size neden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu çok güzel bir kaktüs diyordum ben size. Aslında bu bir sukulent türüymüş. Bunlar gibiymiş arkadaşlar. Bu sütleyenler çiçeği var ya, yani hepsi bunlar sütleyenler giller familyasındaymış. Bunların bir yabancı ismi var. Onu kapak şeyine koyacağım. Yani başlık yazarken o ismini koyacağım. Biraz internette ben bunu araştırdım arkadaşlar. Çok da şey bulamadım. Bilgi bu konuda. Ben kendi tecrübemi size anlatacağım. Bu sukulent de sukulent türüymüş. Biz buna kaktüs diyorduk ama bu sukulentmiş. Bu da sütleyengillerden ve şöyle koparırsak arkadaşlar, ben size bir tane koparayım. Yine de kopardığım şey de biraz şekli şemali bozmayacak şekilde olsun. Şunu alayım mesela. Şuradan arkadaşlar alıyorum bakın. Şöyle alıyorum. Sütünü gördünüz mü? Bakın hemen dokunduğum anda. Bu biraz alerji reaksiyonu gösteren bir süt. Sütleyenlerde de oluyor bu zaten. Şöyle tekerle olunca arkadaşlar çiçeğime zarar vermeyeyim diye koparmaya çalışıyorum. Bakın gördünüz mü?
Sütü. Şöyle koyayım. Bunu çoğaltım yaparım. Bu arkadaşlar tombiş tombiş görünüyor ya. Bunun içinde su depoluyormuş. Yazın özellikle gerçekten hiçbir şey olmadan yaşayabiliyor. Mesela sıcak bölgelerde çok iyi dayanabilecek bir tür. Antalya gibi, Adana gibi, Mersin gibi illerimizde sukulentmiş. Bunlar su topluyormuş. Şu şeyleri, tombiş gövdeleri. Sonra ihtiyaç duydu mu kullanıyormuş. Zaten ben buna çok su vermiyorum. Çok da su istemiyor. Şu şekilde pek sütüne de dokunmak istemiyorum. Ama bunlar da dikenler tacı familyasındanmış arkadaşlar. Onlar da sütlü ya. Herhangi bir yaprak falan koparırsak onlardan da süt çıkıyor. Ben şunu da demek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Eğer evde falan küçük çocuğunuz varsa lütfen böyle bu tür çiçekleri yetiştirmemenizi tavsiye ederim ben. En azından onların ulaşamayacağı bir yere koyun ki küçük çocukların aklı ermez, bilemez zararlı, ziyanlı olduğunu, ola ki bir şey eder, ağzına alır falan. Bir sıkıntıya yol açmasın arkadaşlar. Yani çiçek severiz diye, çiçek bakacağız diye herhangi bir olumsuzluğa neden olmayalım. Bunun ismini söylediğim gibi yazacağım. Çiçek açıyormuş bunlar. Küçük küçük çiçekleri oluyormuş. Bakalım biraz yaşları ilerleyince olabiliyormuş. Ben de bekliyorum arkadaşlar. Benimki yine bayağı yaşlı. Bir de bunlar çok hemen uzayan, büyüyen tür değilmiş. Bu özellikle. Tabii bu dikenler, taşlar falan onlar büyüyor, gelişiyor. Bu sukulent türleri olanlar biraz yavaş ilerliyormuş, gelişiyormuş. Ama şey arkadaşlar, çoğaltmak çok kolay. Bakın ben her böyle kopardığımı bir kenara şuraya dikmişim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen buradan tutuyor. Şimdi bunu da dikeceğim bu bir kenarına. Sonra ben bunu başka saksıya alıyorum. Bu ürettiğimi. Ama seviyorum ben bunu, görüntüsünü seviyorum. Bakımı da kolay. Bir de çiçek açarsa çok güzel bir sukulent. Özellikle bizim gibi sıcak iller için ideal bir sukulent. Hiçbir şey olmuyor. Ben yazın bunları koyuyorum. Bu dikenler tacı da olsun. Bu da olsun. Hiç bozulma olmuyor yani. Belki 20 gün, 15-20 gün hiç su görmüyorlar. Antalya sıcağı gibi bir yerde. Bir de balkonum sıcak alan bir yerde. Balkonda duruyorlar. Hiç de bir şey olmuyorlar. Susuzluğa dayanıklılar. Çünkü gövdelerinde suyu barındırıyorlar. Bunlar da dikenlerinde su barındırıyor arkadaşlar. Bunlar da susuzluğa dayanabiliyor.
Bir de ne söyleyecektim arkadaşlar? Başka bir şey diyecektim ama şu anda unuttum. Lütfen kusura bakmayın. Bir düşüneyim. Baharları gübre verilebiliyormuş çiçek açmasını desteklemek için. Ama ben bekleyeceğim. Gübre falan vermeyi şu anda düşünmüyorum. Bu şekilde iyi devam ediyor. Zaten çok büyüyen bir tür olmadığı için yavaş büyüyen bir tür. Daha çok üremeye meyilli arkadaşlar. Yayılımlı bir bitki olduğu için yani daha çok bebek üretmeye meyilli. Boya fazla gitmiyor. Onun için arkadaşlar ben bekleyeceğim bakalım. İnşallah çiçek de açar sizlere. Onu da çekerim. Bakımı çok kolay. Kendisi de çok gösterişli, güzel bir sukulentmiş. Bugüne kadar ben bunu kaktüs diye sizlere paylaşmıştım. Ama bu bir sukulent türüymüş. Sizlerle paylaşmak istedim. Sadece ben bunun toprağında arkadaşlar biraz hayvan gübresi var karışmış. Biraz da kum karıştırmak gerekiyor. Yani drenajı iyi olması için. Bilmiyorum, şöyle göstereyim yukarıdan da. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsiz. Ben bunu da buraya şöyle dikerim. Bir yuva açarım, oraya dikerim. Bunu buraya. Sonra ben bunları buradan alacağım. Alırım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.